Evet, yüzümüz gülüyor tabii ki tercih dönemine girdik. Yani gençlerimize yardımcı olmak dünyanın en güzel şeyi. Yani onlardaki o gözlerindeki ışıltıyı, hani önlerindeki 50-60 yıllık dönemi şimdiden planlamak bence çok büyük bir mutluluk. Bir ehil kişiyi çağırdık bu konuda bizlere, sizlere yardımcı yol olması için, yol göstermesi için. Girne Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkan Yardımcısı, Yardımcı Doçent Doktor Sayın Murat Tüzünkan hocamız bizlerle birlikte. Valla işi en rahat olan başkan yardımcılarından teki sizsiniz. İşi en kolay olan üniversitelerden teki de sizsiniz. Tematik iki bölüm, havacılık ve denizcilik. Her ikisi de dünyada çok geçerli. Yani adımınızı attığınız anda 4-5 yıl sonra işiniz de zaten hazır anlamına geliyor. Çok farklı bir olağanüstü bir şey olmadığı takdirde. Ne dersiniz?
Çok doğru söylüyorsunuz hocam. Çünkü artık dünya lojistik dünyasına doğru gidiyor. Bilgi teknolojilerinin yanında. Ulaşım hizmetleri son derece önemli. Giderek önemi artıyor. Potansiyeli zaten vardı bunların ama daha da artmaya başladı. Dolayısıyla dediğiniz gibi okurken öğrenciler işlerini garanti altına alabilme imkanına sahipler.
Yani ihtiyacı çok güzel tespit etmişsiniz. Bu tespit de bitmez tabii ki. Bunun içinde iyi doldurmak lazım. Onun için ne yaptınız?
Onun için ne yapıyoruz? Tabii ki bu bölümlerde uygulama olmazsa olmaz.
Kesinlikle.
Öğrencilerimizi son derece donanımlı bir şekilde yetiştirmemiz gerekiyor. Bunu sağlayabilmek için de biz öncelikle altyapımızı mükemmel bir şekilde oluşturduk.
Ama 2 yıllıksınız. Altyapıyı nasıl oluşturduk?
Çünkü biz 16 yıllık ve daha da gidersek 32 yıllık Yakın Doğu Üniversitesi geçmişinden gelen, onun içerisinden doğan ve tematik bir üniversite oluşturma düşüncesiyle onun kardeşi olan bir üniversite olarak ortaya çıktık.
Onun kardeşi olan diyelim.
Dolayısıyla 2 yıllık bir geçmişimiz gibi var olmasına rağmen aslında 32 yıllık bir geçmişin, bir tecrübenin ürünüdür Girne Üniversitesi.
Hı hı. Peki şimdi kardeş üniversite Yakın Doğu Üniversitesi, o Lefkoşa'da.
Hı hı.
Devasa bir alanı var. O alana bir alan daha eklenebilirdi. Bu üniversite orada da kurulabilirdi ve yan yana olabilirdi. Peki niye Girne? Özel bir nedeni var mı?
Var hocam. Girne, biz bugün bu üniversiteyi dünyanın en iyi denizcilik ve havacılık üniversitesi olarak oluşturmak amacıyla yola çıktık. Bugün baktığımız zaman denizcilik üniversiteleri hep deniz şehirlerindedir, liman şehirlerindedir. Girne asırlardır denizciliğin beşiği olmuş, denizciliğe yön vermiş bir şehir olarak karşımızda duruyor.
Medeniyetlere beşiklik yapmış.
Evet, medeniyetlere beşiklik yapmış bir Ve Doğu Akdeniz'i dünya ticaretini kontrol etmiş önemli stratejik şehirlerden bir tanesidir. Ve biz bir denizcilik üniversitesi olarak ortaya çıkma düşüncesini tartışırken kendi aramızda bunun mutlaka Girne'de olması gerekliliğini düşündük. Bu az önce bahsettiğim nedenlerden dolayı. Tabii ki denizcilik üniversitesiyseniz sizin bir geminiz olması lazım, gemileriniz olması lazım. Bizim şu anda 3 tane gemimiz var. Bunların farklı farklı görevleri var. İşte kimisi araştırma gemisidir, kimisi uygulama gemisidir, kimisi balıkçılık teknesidir. Bütün bunlar öğrencilerimize okurken doğru bilgiyi ve uygulamayı verebilme amacıyla yarattığımız imkanlardır. Dolayısıyla karada bir denizcilik üniversitesinin olmasını düşünmek mümkün değil.
Ama bu bir ders araç gereçi aynı zamanda.
Tabii ki.
Ama bir de bunun staj uygulaması var. O da daha farklı.
Tabii ki.
Değil mi?
Yani o zaman tabii ki şirketlerle temasa geçiyoruz.
Şirketlerle işbirliği tabii.
Şirket yani sektörle üniversite arasındaki işbirliğinin son derece güçlü olması gerekiyor ki öğrenciye sadece eğitim uygulama değil, normal hayatta da bu işlerin nasıl olduğunu gösterebilmek, onların o hazzı, o tecrübeyi elde edebilmeleri için de bu işbirliği son derece önemlidir.
Kesinlikle. Değil. Şimdi size baştan dedim ki işi en rahat olan üniversite siz olacaksınız ama akabinde de işi en zor olan üniversite bu üniversite olacak. Çünkü öğrenciler o kadar uyanıklar ki şimdi bunlar çok geçerli dallar. Şimdi pratik başladı, işler iyi giderken staja da başladıklarında bu sefer de geri dönmüyorlar. Çünkü hemen sanayiye adımlarını attıklarında bir de hani staj parası da yüksek olduğu için bu sefer üniversiteye döndürmek onların zor oluyor. Bir anda gözleri açılıyor. Evet.
Ama bu staj imkanları ona hayatın gerçeklerini öğretmesi açısından, iş imkanı sağlaması açısından.
Temel olan burası. Önce burayı halledeceğiz. Ondan sonra dışarısı zaten kaçmıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani akademik bilgi olmadan bunu yapabilmek mümkün değil.
Değil mi? Evet. Kesinlikle.
Bizi mutlu eden şey ne? Biz öğrencilerimizle, mezun olan öğrencilerimizle irtibatımızı çok sıkı bir şekilde devam ettiriyoruz. Ve özellikle denizcilik mezunlarımız, kaptanlarımız diyelim, üniversiteyle bağlarını çok sıkı bir şekilde devam ettiriyorlar ve uzun yola gittikleri zaman sürekli olarak bizimle yazışıyorlar. Ve artık öyle bir noktaya geldik ki bir uzun yol gemisinde birinci kaptan, ikinci kaptan, üçüncü kaptan Girne Üniversitesi mezunlarını olmaya başladı. Bu bizim için çok gurur verici bir şey ve bizim amacımız işte Girne Üniversitesi bir firma denizcilikle ilgili kaptan veya diğer tecrübeli eleman arayışına girdiği anda Girne Üniversitesi'nin mezunlarına baksın. Biz bu hedefle yola çıktık ve bugün baktığımız zaman dediğim gibi bir geminin 3-4 kaptanı Girne Üniversitesi mezunu olarak çalışıyor.
Peki veliler için, bilhassa anneler için ne diyeceksiniz? Hocam hani bizim çocuk öyle bir meslek seçsin, geçerli olsun. Şimdi bu meslekler geçerli. Hocam iyi güzel geçerli de çocuk gidecek denizlere açılacak 6 ay 3 Bir sene bizden uzakta kalacak. Ne dersiniz?
Hocam denizcilik bir sevda işidir. Bu sevdaya sahip olmadığınız zaman zaten denizciliği yapabilmeniz çok zordur.
Evet.
Ama bugün hangi meslek dalını
Ya bunu da düşünüyorsan, seviyorsan zaten o muhasebeye girmeyeceksin.
Evet, ama bugün hangi meslek dalını seçerseniz seçin, yarın mezun olduktan sonra hayatın sizi nereye götüreceğinin garantisi hiçbir zaman yoktur.
Hepsi. Aynen öyle. Ya da sen nereye gideceksin o da belli.
Veya hayatın size sunacağı imkanlarının ne olacağını bugünden kestirebilmeniz mümkün değildir. Bugün birçok işte gencimiz Amerika'da, İngiltere'de, dünyanın birçok çeşitli yerinde çalışıyor. Belki 10 yıl öncesinde, 5 yıl öncesinde işte İngiltere'ye gideyim, Fransa'ya gideyim, orada çalışayım düşüncesi yoktu. Ama mezun olduktan sonra sizin kalibrenize uygun tekliflerin ne olacağını bugünden kestirebilmeniz mümkün değil. Dolayısıyla ailelerin çocuklarını üniversiteye gönderirken baskıcı olmamaları, çocuklarının düşüncelerine, fikirlerine önem vermeleri, çocuklarının okumak istedikleri alanlara saygı gösterip onların destekçisi olmaları bence çocuklarının hayatta daha başarılı olmalarını beraberinde getirecektir.
Peki velilere ve çocuklara hangi garantileri verebilirsiniz? Yani iyi eğitim vereceğiz, bu bir garanti. Uluslararası işbirliklerimiz var, bu bir garanti. Mezun olduğu zaman hani %100 demeyelim de neredeyse garanti.
Şimdi evet, velilerimizin gözlerinin arkasında kalmamadan onları son derece güvenli bir ortamda eğitim vereceğimizi, dediğiniz gibi en kaliteli eğitim vereceğimizi taahhüdünü verebiliyorum.
Yabancı dil garanti. Evet. Kalmamız.
Ama öğrencilerin de her türlü sorunuyla üniversitede ilgilenecek olan bir yapımız var bizim. Çünkü biz öğrenci odaklı bir üniversiteyiz. Öğrencimizin mutluluğu, öğrencimizin iyi eğitim alması bizim en olmazsa prensiplerimizdir. Biz bu doğrultuda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Öğrencimizle, ailemizle ve üniversite üçgeni arasında sürekli bir iletişimden bahsediyoruz. Velimizi bilgilendiriyoruz. Kıbrıs zaman zaman uzak gibi algılanır. Bir takım tereddütler içerisinde düşer ailelerimiz ama şundan son derece emin olsunlar. Hiçbir şekilde gözleri arkada kalmasın. Onların çocukları bizim çocuklarımızdır. Biz kendi çocuklarımızla nasıl ilgileniyorsak tüm öğrencilerimizle aynı şekilde ilgileniyoruz. Öğrencimizin hiçbir sorunu olmaması için büyük bir çaba gösteriyoruz. Olası bir sorunda da öğrenci dekanlığımız, diğer işte sosyal kültür daire başkanlığımızla öğrencilerimizin sorunlarıyla birebir ilgilenebilme şansımız vardır.
Bu bölümlerde yabancı öğrenci sayısı da bir hayli vardır herhalde. Gerçi çok fazla öğrenci aldığınızı zannetmiyorum. Toplamda kaç öğrenci alacaksınız? Ve burada da yabancı öğrenci sayısı bir hayli fazla olsa gerek.
Yani evet, bizim Türkiye'den alacağımız öğrenci kontenjanımız 487.
Evet.
12 bölümümüzde alacağımız kontenjanımız 487.
Tabii ki dediğiniz gibi artık hem havacılık hem de denizcilik evrensel bir ve uluslararası bir meslek olduğu için de dünyanın birçok farklı ülkesinden de öğrencilerimiz gelip Girne Üniversitesi'nin ilgili bölümlerinde eğitim almayı tercih ediyorlar.
Ama hani bu yanlış anlaşılmasın ama tabii ki onlara da o olanakları sağlamalıyız. Onların gelmesini de sağlamalıyız ama bizim çocuklarımızın bu olanaklardan yararlanması lazım. Yani bu fırsatları kaçırmaması lazım. Dolayısıyla hani elimizdekini sahip çıkmamız lazım.
Kesinlikle hocam. Yani biz de kendi öğrencilerimizin bu olanaklardan yararlanabilmesi için de gerek burs uygulamalarıyla gerekse havacılıkta, çünkü havacılık pahalı bir bölüm.
Evet.
Her aile çocuklarını çok istese bile maddi külfetinden dolayı gönderebilme imkanına sahip olmayabilir. Bu düşünceden hareketle biz bu ailelerimizin çocukları da hayallerini gerçekleştirebilsinler diye önce oku, sonra mezun ol, işe başla ve ondan sonra da harcını öde.
Okurken bir şey ödemeyecek mi hiç?
Okurken bir şey ödemeyecek.
Sadece kendi kişisel giderleri. O ayrı bir mesele.
Kendi kişisel giderleri ama eğitim harcı olarak herhangi bir ücret ödemeyecek. Mezun olduktan sonra biz onlara iş garantisi veriyoruz, işlerini veriyoruz mezun olduktan sonra ve çalışmaya başlayıp maaş aldıktan sonra 48 ay taksit taksit 4 yılın harcını ödeyebilme imkanını sağladık biz. Bu ciddi bir çalışmanın tabii ki sonucunda ortaya çıkan ve tamamıyla sizin az önce söylediğiniz bizim çocuklarımız da bu imkanlardan faydalanabilsin düşüncesinin sonucudur.
Evet. Zaten 48 aylık ücreti herhalde bir yılda rahatlıkla çıkartabilirler. Çalıştıkları sektör itibariyle rahatlıkla geri dönüşünde onlar sağlayabilirler. Peki yurt dışı olanakları, bağlantıları?
Yurt dışı olanaklarımız var. Birçok üniversiteyle işbirliğimiz var. Bunun yanında uluslararası firmalarla işbirliklerimiz var. Onlarla bu mezunlarımızın işe girmesi konusunda da çalışmalarımız var. Çünkü bu sektör öyle bir sektördür ki sadece akademik eğitimle gidebileceğiniz bir sektör değildir. Sektörün yani denizciliğin ve havacılığın özel bir takım ihtiyaçları vardır. Üniversite sektör işbirliği içerisinde onların da ihtiyacını göz önünde bulundurarak mezun olan öğrencinin hemen firmaların ihtiyacına cevap verebilecek özelliklere donatılmış olabilmesi için biz bu işbirliklerine büyük önem veriyoruz. Ve onların ihtiyaçlarının doğrultusunda da eğitim programlarımızı biz şekillendirdik. Bu son derece önemli diye düşünüyorum. Ve iş garantisi veriyoruz diyoruz ya, aslında biz firmalarla işbirliği içerisinde olmazsak bu garantiyi verebilme imkanımız yoktur.
Peki mesela pilotaj, o bölümü kazanmak gerekiyor. Zannetmiyorum ki bir başka bölümü okuyup da pilotajda da çift anadal yapmak pek mümkün değil. Aynı şey güverte ve makine mühendisliği için de geçerli. Ama Bu dallarda okurken beraberinde belki yan dal olarak çift ana dal zorlar. Çünkü bunlar zor dallar. İşletme kısmında yan dal yapabilmek mümkün müdür?
Şu anda mümkün değil. Yani YÖK kurallarından dolayı.
Hı hı.
Ama öğrencilerimiz ekstra derslerle işletmenin belli başlı kendileri o derslerin onlara sağlayacağı avantajlarını kendileri algılayıp talep ettikleri sürece farklı de bölümlerden de ekstra dersler alarak o açıklarını giderebilirler.
Hı hı.
Ama dediğim gibi biz sektörün de ihtiyaçlarını hep göz önünde bulundurduğumuz için ve onlarla işbirliği içerisinde bulunduğumuz için de zaten bizim eğitim programlarımız sektörün ihtiyaçlarını da içerisinde barındırıyor.
Peki daha önceden ben bu bölümlerden mezun oldum. Yüksek lisans yapmak istiyorum. Şartlar cazip geldi. Kalite işte cazip geldi. Bu olanaklar var mı yüksek lisans olanağı?
Tabii ki yani yüksek lisans imkanlarımız da üniversitemizde mevcut. Öğrencimiz akademik eğer kariyerini devam ettirme düşüncesindeyse o yüksek lisans ve doktora imkanlarına da sahip.
Peki bu dallarda mesela diğerlerinden farklı tercih ederken kriter olarak neye bakmamız lazım bizim? Hani geminin olması bir avantaj mıdır? Uçakların olması bir tabii ki avantajdır. İşte yabancı dil bilgisi, işte işbirlikleri, öğretim kadrosu tümü mü?
Hı hı.
Evet.
Bu alanlar çok özel alanlar olduğu için tümü. Yani uygulama en önemlisi. Yani bugün biz burada istediğimiz kadar denizciliği konuşalım. Hayatta her şeyi konuşabiliriz. Siyaseti konuşabiliriz, ekonomiyi konuşabiliriz, sporu konuşabiliriz, futbolu konuşabiliriz.
Ama
Hep bir fikrimiz vardır.
hı hı.
Ama kesinlikle denizciliği ve havacılığı konuşamayız. Bugün bir uçak şirketinin nasıl çalışacağı, uluslararası havacılık kurallarını bilmeden, işte uçak kiralamanın nasıl yapılacağını bilmeden, bir takım işte barter anlaşmalarının nasıl yapılacağını bilmeden siz istediğimiz kadar biz havacılıkla ilgili ahkam kesebiliriz ama sadece ahkam olarak kalır.
Estağfurullah. Hatta şunu yapmalılar, yani bu alanlarda faaliyet gösteren firmalara gidip hocam bak şurada Girne Üniversitesi kurulmuş. Şunları yapıyoruz veya yapacağız diyor. Siz ne dersiniz? Yorumunuz ne? Öyle değil mi? Çünkü o işi yapan kişiler onlar.
Tabii ki.
Dolayısıyla biliyorlardır. Dolayısıyla hani nasıl incelemen gerektiğini zaten onlar sana söylerler.
Çünkü bu uzmanlık gerektiren bir alandır hocam.
Kesinlikle.
Fikrinizin olması bu konuda başarılı olacağınız anlamına gelmez.
Hı hı. Hı hı.
Ki bu bir tecrübeyle sabit olan bir şeydir.
Peki size nasıl ulaşabilirler? İnternet adresi.
Hocam bize www.kyrenia.edu.edu.tr adresinden öğrencilerimiz ulaşabilir ve üniversitemizle ilgili, eğitim programlarımızla ilgili ve imkanlarımızla ilgili, öğretim üyesi kadromuzla ilgili detaylı bilgi alabilirler.
Kadro ile ilgili bunları oradan inceleyebilirler. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle. Esen kalın efendim.
Flörtçü müsün? Senin kadar dürüst mü? Söyleyelim mi?